An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu ennehu kâle. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ semi'tumun nidâe fekûlû misle mâ yekûlul muezzin. An Ebi Sa'idin el-Hudri radıyallahu anhu, Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu, ismi Sa'd ibn Malik İbn Sinan radıyallahu anhu'dur. Sa'd İbn Malik İbn Sinan radıyallahu anhu'dur. Ondan yapılan rivayette o şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ semi'tumun nidâe, nidayı işittiğiniz zaman, yani ezanı, müezzinin çağrısını, bu seslenişi, bu nidayı işittiğiniz zaman fekûlû, söyleyin, deyin, misle mâ yekûlul müezzin, müezzinin söylediğinin aynısını söyleyin. Nidayı işittiğiniz zaman, ezanı işittiğiniz zaman, namaza çağrı olan, felaha çağrı olan, kurtuluşa çağrı olan o mübarek kelimeleri Nebini sallallahu aleyhi ve sellem onu tas tamam bir davet olarak vasfetti. O tas tamam çağrıyı, tas tamam daveti işittiğiniz zaman siz de müezzinin söylediği gibi söyleyin. Onun söylediğini tekrar edin. Bu kelimeler kardeşlerim, yani müezzinlerin her vakit yüksek sesle zikrederek söyledikleri bu mübarek kelimeler her günde ve gecede defalarca kere duyduğumuz için ehemmiyetinden gafil olduğumuz, hakkında yeteri kadar teemmül edip düşünmediğimiz çok azim, çok mübarek kelimelerdir. İçinde Allah Tebareke ve Teala'nın büyüklüğü, azameti, her şeyden büyük oluşu vurgulanıp onunla söze başlanıyor. Ardından alemdeki en büyük şahitlik olan mesele, Yüce Allah'tan başka ibadete layık hak mabut olmadığına şahitlik ediliyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun Resulü elçisi olduğuna şahitlik tekrar edilip ilan ediliyor. Ardından bu çağrının namaza olduğu, Secde ile, rükû ile, eğilerek, yüzümüzü yere koyarak Rab Tebareke ve Teala'yı kendisiyle tazim ettiğimiz, ona ibadet edip taptığımız şu en azim ibadete tapınmaya çağrı olduğu ve onun felaha, kurtuluşa çağrı olduğu için de zikrediliyor. Felah ve kurtuluş, felah, kurtuluş ve namaz, namaz ve felah Allah Tebareke ve Teala'nın kitabında birbirlerinin de lazımıdır kardeşlerim. Kad eflahal mu'minun ellezîne hum fî salâtihim khâşi'ûn. Müminler felaha ermişlerdir, kurtuluşa ulaşmışlardır. Onlar namazlarında huşu içinde olanlardır. Felah namaz iledir. Namazın olmadığı bir felah söz konusu değildir. Şu çağrı da sizi namaza yani felaha, kurtuluşa çağırıyor. Felaha yani içinde namaz ile tahsil edilecek o yüce matlaba, o yüce gayeye sizi davet ediyor. Ardından Allah'ın büyüklüğü tekrar tekrar vurgulanıp söze La ilahe illallah denilerek söz hitama erdiriliyor. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleri tas tamam bir davet olarak vasfetti. İçinde akidenin en büyük, en temel meselesi olan iki şehadet vurgulanıyor. Sonra bu iki şehadetin de sanki bir delili olarak Yüce Allah'ın en büyük olduğu zikrediliyor. Yani Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Ondan başka ibadete layık hak mabut yoktur. Neden ondan başka ibadete layık hak mabut yokmuş? Çünkü o en büyüktür diye. Çünkü o en büyüktür diye. En büyük kimse ibadet edilmeye layık olan da odur. Sonra Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğu şehadeti zikrediliyor. Ardından yine namaza ve felaha çağrı yapılıyor. Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Ardından la ilahe illallah kelime-i tevhidi tekrar zikrediliyor. Ondan başka tapılacak yoktur. Niye ondan başka tapılacak olmasın? Zira ondan başka en büyük yoktur. En büyük kimse tapılmaya layıktır. Büyüklüğünde ona ortak olmayanlar, onun dengi bulunmayanlar onunla birlikte ibadet edilmeye layık değiller.
Bunlar, bu kelimelerin kardeşlerim kısa manaları hepimiz biliyoruz. Hepiniz bunları biliyorsunuz. Fakat çok tekrar edilen bir şey olduğu için şu gözümüzden kaçıyor. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellem müezzin bu sözleri söylerken, ezan okurken her günde ve gecede 5 defa elhamdülillah, elhamdülillah yüksek sesle mikrofonlardan, hoparlörlerden herkesin duyacağı bir şekilde yüksek sesle kimseden korkulmadan, çekinilmeden şu hak davet açıkça söylenip açıkça haykırılıyor memleketimizde. Elhamdülillah. Bu çok azim büyük bir nimet. Bazen ben bile şaşırıyorum. Özellikle sabah namazlarında. Sabahın sessizliğinde herkes uyurken hoparlörden Allah en büyüktür, ondan başka kimseye ibadet edilmez, Muhammed Allah'ın elçisidir diye yüksek sesle kimseden korkulmadan, çekinilmeden haykırılıyor. Bu çok azim büyük bir şeydir. Elhamdülillah. Nebiniz diyor ki, işte o müezzini, o nidayı, nidacıyı işittiğiniz zaman siz de onun söylediği gibi söyleyin. Onun söylediği bu kelimeleri onunla birlikte arkasından tekrar edin. Hadisin devamında buyuruyor, diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Thümme sallu aleyye. Sonra da bana salat edin. Benim için salavat söyleyin. Fe innehu men salla aleyye salaten. Kim bana bir defa salat ederse sallallahu aleyhi biha aşra. Allah da buna mukabil ona 10 defa salat eder. Sen Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi bir defa anıp ona dua etsen Yüce Allah buna mukabil seni 10 defa anar. Sonra dedi ki ثُمَّ سَلُوا اللّٰهَ لِيَ الْوَسِيلَةَ. Sonra Allah'tan benim için vesileyi isteyin. Ezan duasında bunu söylüyoruz. Ati Muhammedenil vesilete diyoruz. Ey Allah'ım Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem vesileyi ver. Sonra benim için vesileyi isteyin. Fe inneha menziletun fil cenneti. Bu vesile de cennette öyle bir makam, öyle bir menziledir ki la tenbagî illa li abdin min ibadillahi. Allah'ın kulları içinden sadece bir kula nasip olacak bir menziledir. Bu vesile cennetteki bir makamın ismi imiş. O da Allah'ın kulları içerisinde sadece bir kula nasip olacak bir makam imiş. Ve arcu en ekune ene huve.
Dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, ümid ediyorum ki o da benim. Umuyorum ki o da benim. Femen se'elallaha liyel vesilete, kim Allah'tan benim için bu vesileyi isterse, hallet lehu şefaati, şefaatim artık onun için gerekli olmuş olur. Artık şefaatim ona vacip olur. Şefaat, şefaatime nail olur. Yüce Allah'tan benim için bu vesileyi isteyen. Böyle yapmamız emredilmiş kardeşlerim. Müezzinin söylediklerini tekrar etmemiz ve bunun üzerine çok büyük ecirler, çok büyük faziletler zikredilmiş. Ama çok tekrar edile gelen bir şey olduğu için gaflet ağır basıyor. Böyle zaman zaman hatırlatmaya, birbirimize bu fazileti tezkir edip anmaya ihtiyaç duyuyoruz. Müezzinin söylediğinin aynısını söyleyeceğiz. O Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince biz de Allahu Ekber, Allahu Ekber diyeceğiz. O eşhedü en la ilahe illallah deyince biz de eşhedü en la ilahe illallah diyeceğiz. Diğerlerini de aynı onun söylediği gibi tekrar edeceğiz. Bir yer hariç. O bu hadiste zikredilmiyor. Bu hadisin zahirinden o hayye ales salah ve hayye alel felah deyince de sanki onları söyleyecekmişiz gibi anlaşılıyor. Fakat başka hadislerde Nebi sallallahu aleyhi ve sellem müezzin bu sözleri söyleyince la havle ve la kuvvete illa billahi diyeceğimizi bize öğretiyor. Burada da büyük bir faide var. Büyük bir nükte var kardeşlerim. İmam Allah'ı tekbir edince biz de tekbir ediyoruz. O uluhiyete şahitlik edince bunu biz de söylüyoruz. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin risaletine şahitlik edince biz de söylüyoruz. Fakat o hayye ales salati, hayye alel felahi diye bizi namaza ve kurtuluşa davet edince artık o çağrıya icabet edebilmek bizim kendi havlimizle, kuvvetimizle olacak bir şey değildir. Allah yardım eder, lütfeder, elimizden tutarsa icabet etmeye ancak o zaman muvaffak olabiliriz. Bunu ifade etmek için bir istiane sözü olarak, bir yardım isteme kelimesi olarak la havle ve la kuvvete illa billahi diyoruz. La havle ve la kuvvete illa billah bir yardım isteme sözüdür. İstiane talebi, istiane sözüdür. Kendi gücümüzden, kuvvetimizden, havlimizden teberri edip gücün, kuvvetin halden hale intikal etmenin, tahavvül etmenin sadece Allah'ın izniyle, onun emriyle olabileceğini itiraf edip Ya Rabbi beni şu müezzinin çağrısına icabet etmeye muvaffak et.
O çağrıya icabet hususunda bana yardım et. Sen yardım etmezsen benim havlim kuvvetim buna kifayet etmiyor demiş oluyoruz. Yine kardeşlerim, İmam Müslim'in Ömer İbnül Hattab radıyallahu anhu'dan yaptığı rivayette o Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini buyurdu. Müezzin Allahu Ekber, Allahu Ekber dediği zaman sizden birisi de Allahu Ekber, Allahu Ekber derse, sonra o eşhedü en la ilahe illallah deyince sizden birisi de eşhedü en la ilahe illallah derse, o eşhedü enne Muhammeden Resulullah deyince sizden biriniz de eşhedü enne Muhammeden Resulullah derse, hadiste böyle sonuna kadar tekrar edildiği için ben de tekrar ediyorum. Siz de sıkılmadan dinleyin. Müezzin hayya alas-salah deyince sizden biriniz de la havle ve la kuvvete illa billah derse, o hayya alel felah deyince sizden birisi de la havle ve la kuvvete illa billah derse, o Allahu Ekber, Allahu Ekber deyince sizden birisi yine bunu tekrar eder. Sonra o la ilahe illallah deyince sizden birisi de kalbinden la ilahe illallah derse bu kimse cennete gidecektir. Nebiniz sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledi. Sıdkı getirdi. Ben onu tasdik ediyorum. Siz de onu tasdik ediniz. Kim bu kelimeleri böyle tekrar eder, sonundan da kalbinden la ilahe illallah derse bu kimse cennet ehlidir. Nasıl olmasın ki? Bunda şaşılacak ne var ki? Şu söylenilen, tekrar edilen kelimelerin hakikatlerini bir kavrasak, onları kalbimizle yakin ederek bir söylesek var ya, böyle kimsenin cennet ehli olmasında şaşılacak ne var ki? Subhanallah. Bunun ardından da kardeşlerim, bu sözleri tekrar ettikten sonra yine Peygamberimizin öğrettiği bir ezan duası var. Onu söylüyoruz. Onun üzerine de büyük ecirler, büyük müjdeler zikredilmiş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İmam Buhari'nin Cabir İbni Abdillah radıyallahu anhuma'dan yaptığı rivayette buyurdu, dedi ki: Men kâle hîne yesma'un nidâe, kim nidayı, namaz için olan şu seslenişi, yani ezanı işittiği zaman şöyle söylerse: Allahümme Rabbe hâzihi daveti tâmme, Allah'ım ey şu tas tamam olan çağrının Rabbi olan Allah'ım. Duydunuz mu ezan neymiş? Tam bir çağrı, tam bir davet.
Allah'ım, ey şu tas tamam çağrının Rabbi olan Allah'ım, وَالصَّلَاةِ الْقَائِمَ ve ikame edilecek olan namazın Rabbi olan Allah'ım, Ati Muhammedenil vesilete vel fadilete. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem vesileyi ve fazileti ver. Neydi vesile? Hatırlayın hadisten. Cennette öyle bir menzile, öyle bir makamdır ki Allah'ın kullarından bir kişiye nasip olacak, Nebimiz de onun kendisi olacağını ümit ediyordu. Biz de böyle olsun diye o vesileyi Nebimiz için istiyoruz. Ati Muhammedenil vesilete. Ey Allah'ım, Muhammed'e o vesileyi ver. O makamı, menzileyi ona nasip eyle. Vel fadilete, ve fazileti de ona ver. Sonra ve ba'athhu makamen mahmuden illezî va'atteh. Ve ona vaat ettiğin makamı mahmudu da ona nasip eyle. Onu oraya ulaştır. Makamı Mahmud da kardeşlerim, Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin öncekiler ve sonrakiler tarafından övüleceği, öncekilerin ve sonrakilerin onun kadrini, kıymetini bileceği Şefaatül Uzma hadisinde zikredilen makamdır. İnsanlar uzun bir bekleyişle mahşer meydanında hesabın çekilmesi için Yüce Allah'ın gelmesini bekleyecekler. Artık onları öyle bir gam, keder, dert, sıkıntı, tasa alacak ki bir an önce hesap görülsün isteyecekler. Bunun için Allah'ın gönderdiği peygamberlere, Adem Aleyhisselam'a, Nuh'a, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya gidecekler. Allah'a söyle bizim için aracılık et de artık hesap başlasın diye. Onların her birisi de kardeşlerim, Yüce Allah'a karşı yaptıklarını düşündükleri bazı kabahatlerini zikrederek bundan imtina edecekler. En son Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelecekler. O da ene leha, ene leha buyuracak. Evet, bu işin ehli benim. Sonra Rabbimiz Tebareke ve Teala'nın huzuruna gidecek. Arşın önünde uzun bir secde ile ona secde edecek. O an Yüce Allah Tebareke ve Teala'yı Allah'ın ona o anda öğrettiği bazı sözlerle yüceltip Allah'ı tesbih edecek, takdis edecek. Böyle söyledi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki, şu an söylemeyi bilemediğim, söylemeyi beceremediğim bazı kelimeler Allah bana orada öğretecek. Ben onlarla Yüce Allah'ı övüp yücelteceğim. Sonra ona denilecek ki, Ey Muhammed, başını kaldır, iste, sana istediklerin verilecek, şefaat et, şefaatin kabul edilecek. İşte makamı Mahmud, bütün insanların, öncekilerin ve sonrakilerin, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin faziletine, onun yüce Allah katındaki bu derecesine şahitlik edecekleri, ikrar edecekleri, onu övecekleri şu makamın ismidir. Ve ba'athu makamen mahmuden illezî vaadte. Onu kendisine vaat ettiğin bu makamı mahmuda ulaştır der ise hallet lehu şefaati yevmel kıyame. Artık benim şefaatim kıyamet günü o kimse için vacip olur, gerekli olur. Artık o bu şefaatime nail olur. Ezanı işittikten sonra bunu söyler. Müezzinle birlikte onun söylediklerini tekrar eder. Ardından Nebi'ye vesile isterse bu kimse cennete gider. Onun söylediklerini tekrar etmek bile cennete gitmeye bir vesiledir. Şu duayı ardından söylemek Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olmaya büyük bir vesiledir. Bir fazilet daha zikredeyim. O da yine İmam Müslim'in sahihinde. Sa'd ibn Ebi Vakkas radıyallahu anhu dedi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâle hîne yesma'ul müezzin. Her kim müezzini işittiği zaman şöyle söylerse Eşhedü en la ilahe illallahu vahdehu la şerike leh ve enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ben şahitlik ederim ki Allah'tan başka ibadet edilecek hak mabut yoktur. Allah tektir ve onun ortağı yoktur. Ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de onun Resulüdür. Raditu billahi rabben ve bi Muhammedin rasulen ve bil İslami dinen. Ben Rab olarak Allah'tan, Resul olarak Muhammed'den ve din olarak da İslam'dan razı oldum. Her kim böyle derse gufira lehu zenbuh. Bu kimsenin de bütün günahları mağfiret olunur. Şu kelimeleri tekrar edince günahları mağfiret olunuyormuş. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şefaati lazım ve gerekli oluyormuş. Bunları söyleyen cennet ehlinden oluyor, cennete gidiyormuş. Geriye ne kalıyor biliyor musunuz? Bunlara yakin etmek kalıyor. Şu haberleri tasdik etmek kalıyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin söylediği bu müjdelere iman etmek kalıyor. Birisi tasdik ettiği zaman, iman ettiği zaman, yakin ettiği zaman bunları tatbik etmekten kendisini alamaz zaten. Cenneti isteyen, cehennemden korkan, Allah Tebareke ve Teala'nın yanında mağfiret olunmayı ümit eden, Şu iki kişiden birisidir. Ya bu sözleri tasdik edip yakin ediyordur, yerini getirir ya da tasdik etse bile yakininde zayıflık olduğundan, gaflet ona ağır bastığından ihmalkar davranıyor veya hatırlatılmaya muhtaç olduğu için nasıl olsa her günde ve gecede söylenip duruyor. Şimdi söylemesem bir sonraki ezanda söylerim, yarınki ezanda söylerim diye insan ihmal ediyor. İhmalkar olmayalım kardeşlerim. Büyük ecirleri var. Yüce Allah beni sizleri muvaffak eylesin. Kim bu sözleri işitirse müezzinin söylediğinin aynısını söylesin. Bu bir emirdir. Emirler de vücubiyet ifade ediyorlar. İlim ehlinden bazı kimselere göre müezzinin ezanını onunla birlikte o söyledikten sonra yerhamkallah tekrar etmek vaciptir. Farzlardan bir farzdır. Biz böyle demesek bile Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin bu emri en azından bu işin müekket bir sünnet olduğuna delalet eder. Yüce Allah Tebareke ve Teala beni sizi ezanlarda söylenilen bu kelimeleri müezzinle birlikte onun ardından tekrar etmeye, şu büyük ecirleri elde etmeye muvaffak eylesin. Şayet bu ezan duasını bilmeyen, şu vakte kadar ezberlememiş olan bir kimse var ise hemen bugünden, hemen bu geceden, bu gece uykuya dalmadan bunu ezberlesin. Bu insanın ömründe bir defa, ayda bir defa, haftada bir defa, ya günde bile bir defa yapacağı bir şey değil ki. Her günde ve gecede 5 defa bu ezan okunuyor. Şu duayı ezberlememiş bir kimse inşallah aramızda kalmasın. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'unun yaptığı rivayette o Nebimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle söylediğini haber verdi. Nidayı işittiğiniz zaman müezzinin söylediğinin aynısını söyleyiniz.